Herkese selam arkadaşlar. Ben Klaus. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün isimsiz bir kardeşimiz demiş ki, abi kuyu yap, üstüne de zil yap demiş. Ben de yaptım. Ve bu da kuyumuz. Şehrimiz gittikçe gelişiyor. Ve demiş ki şehrimiz güçlensin diye golem yap abi demiş. Ben de golemini de yaptım. Ve son olarak bize demiş ki köyleri meslek yap demiş. Ben de tabii ki de sözümü tuttum. Arkadaşlar özür dilerim. Hasta olduğum için biraz da kışkırık var yani. Gördüğünüz gibi burada çalışıyorlar arkadaşlar. Gördünüz mü? Üstten çıkan şu şeyler işte. Gördünüz mü birazcık da? Onlar işini yapıyor anlamında. Arkadaşlar evet. Köylere ekmek kazandırıyorum burada. Çok iyi bir YouTuber'ım bakın. Köyler burada çalışarak ekmek parasını kazanacak arkadaşlar. Belki de para biriktirirse eğer bu evleri falan alabilir arkadaşlar. Ama bu ev bayağı pahalı patlayacak gibi. İçeri kimse girmemiş mi ya? Aa, girmiş. Hadi size iyi geceler köylücükler. Azıcık daha mı yatak koysaydım ya? Neyse şöyle yatarlar artık. Evet arkadaşlar. Yaptım. Gördüğünüz üzere. Arkadaşlar sizce diğer Minecraft videomda ne yapayım? Yorumlarda bunu yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.